Hepinize selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir LoL videosuyla sizlerle birlikteyim ve bu videodaki konumuz Taric arkadaşlar. Orta koridor Taric'i gösteriyor olacağım sizlere.
Tırmanış zorlu olabilir ama o manzaraya değer.
Bu dediğim gibi Koreliler arasında oldukça popüler, oldukça meta, bak support başlangıcı yapıyordum.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Ve oldukça tercih edilebilir durumda. Tabi pireniz varsa bunu yapmanız daha kolay ama pireniz yoksa da çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hiç merak etmeyin. İstediğinizi verecek olan bir karakter olduğunu söyleyebilirim.
Anlatmayayım.
Burada hemen ben Doran Kılıcı başlangıcı yaptım.
Ben merhametli olabilirim ama kalbim değil.
Tank bir build yapacağız. Tanklığımızdan şaşmayacağız. İlk base'imizle birlikte gözyaşı alacağız. Koridorda uzun süre kalabilmek istiyoruz. Mana sıkıntısı var çünkü karakterin. Hele ki ormancınız da oyunu biliyorsa onunla birlikte çok rahat oyun yapabiliyorsunuz. Bir hiper carry olsaydı tabii ki çok çok daha tatlı olurdu bu oyun. Taric'le birlikte uyum sağlayabilmeniz adına, ormancınızla birlikte gezebilmeniz adına ama bu şekilde de olur. Ben tek başınaysanız yapabileceğiniz kısmını göstermek istiyorum. Tabii ki dediğim gibi doğunuz varken yapmanız daha büyük artı olacaktır. Karşımızda Katarina var. Ana ürünümüz yenilmez. Ardından pratik zeka, sıvışma, son direniş, ardından sağ taraf canlandır ve ikinci şans giriyorsunuz.
Her çalgı nadide bir mücevher.
Ürünlerde bir adet saldırı hızı, kalan kısım. Niye kalan kısmı buradan gösteriyorum? Normalde geldiğinde göstermesi lazım. Neyse, bir adet saldırı hızı, hasar artı rakibin durumuna göre zırh veya büyü direnci girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi burada E yeteneği başlangıcı yapıyoruz. Katarina'ya karşı biz burada E yeteneğimize başlayabiliriz.
Dağ gibi zamana meydan okuyor.
Tık, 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 tık. Bir hit daha vurabilsem daha tatlı olacaktı. Her yetenek kullandıktan sonra karakter 2 hit çıkardığı için çok avantajlı oluyorsunuz. 2 level olacak. O yüzden çok da riske girmek istemiyorum.
Dağ ruhumuzun en derinlerindeki sırlara ışık tutuyor.
Aa, olmadı. Tamamdır. Artık kendimize Q'muzla da can basıp istediğimizi elde edebiliriz.
Işığı benim kadar net gören bir daha karanlıkta olmaz.
Güzel. Bu arada adamın hasarı az değil yani. Ciddi bir hasar çıkartıyor. Bu dakikalar bizim için kumar. Ölecek olursak çok şey kaybederiz adama. Q'larımızla farkınızdaysanız yalnız çok fazla mana tüketmemize neden oluyor.
Güzelliğin kristalleşmiş hali. Taş üstünde taş bırakmayacağım.
Kemik zırh girmiş ya. Minyon konusunda biz bu dalgayı aldığımızda çok çok daha üstün bir hale geleceğiz.
Hepimiz yıldızların parıltılı güzelliğinin birer yansımasıyız.
Şurada hani şu arkadaşın yerine, ikinci şansın yerine sizler dilerseniz arkadaşlar kemik zırhla da girebiliyorsunuz. O da kötü olmuyor.
Seni kavuracak.
Çok güzel.
İşte bu iyi geldi.
Ben şöyle aim fullleyeyim. Eğer bu sayda Warwick yürüyecek olursa diye kendimi hali hazırda tetikte tutuyorum.
Yıldızlar ruhumun zincirlerini kırdı.
E yeteneğimi kullanmıyorum. Tamamdır. Çok güzel. Farmda üstünüz. Skorumuzu almış olduk. Tadından yenmez. Resetlenme vakti. Buradan bu adam gelebilir. Shyvana'yı uyaralım.
Dağa tırmanıp geleceğim değil mi?
Gözyaşımızı aldık. Ardından arkadaşlar burada bizim gideceğimiz core bir eşyamız var. O da şu arkadaş. Bu arkadaşı tamamlayana kadar birazcık karakterin nefes alması gerekiyor.
Bu taş tam
O dakikaya kadar dişinizi sıkıyorsunuz.
gerçek mücevherler
Sonra gerisi gelecek zaten. Can barımızı arttıralım. Tanklaşalım. Bami'nin alevi bittikten sonra minyon dalgasını pushlamamız kolaylaşacak. Rakip bize yaklaştığında hasar yemeye başlayacak. Hele ki eşya bittikten sonra o zaman mükemmel bir tank olacağız. Bu adamın tutuşturu da yok, onu da gösterelim. Niye sıçrasını kullanmadı bilmiyorum.
gerçek güzelliğe çatlayanlar.
O site'da aslında sıçrasını kullanması lazımdı.
Tabii bana göre.
Sizler Q fullleyerek de oynayabilirsiniz. Ama genelde E fullleyerek oynamışlar. Orta koridorda oynarken hem ormancılarına yardım edebilmek adına, haritada daha rahat dolaşabilmek adına diye tahmin ediyorum.
Yıldızları gerçekten görebilmek için tırmanmalıyım.
Bizim üst koridor cacık çıkmış Rıza Baba.
Hatıralar benim can düşmanım.
Görüyor musunuz karakteri? <laughs> İğrencim şu an.
Resmen başlarına taş yağdı. Dağın bütün sırlarına vakıf ol.
Katarina'nın yazdığı şey mükemmeldi. Tamam, tilt etmeye başlamışız arkadaşlar. Bir yerden sonra tilt etme kabiliyetimiz daha da yükselecek.
Gözlerini kamaştıracağım.
Ormancı ile birlikte, yani takımla birlikte hareket ettiğimizde aslında işlevsellik artıyor. O bir de dağ ejderi geldi, harika.
Mücevheri seven bedeline katlanır.
Tank build yapıyorsanız dağ ejderi harika oluyor. Ben şöyle ufaktan bir bot lane'e doğru bakmak istiyorum.
Kalbime dolup taşan yıldız ışığı paylaştıkça artıyor.
Morgana'nın kara kalkanı birazcık başlara bela. Burada çok durmayalım. Warwick'in nerede olduğunu bilmiyoruz. Şu an o kadar da fazla tank değilim. O raddeye kadar beklememiz gerekiyor.
O eski halimden eser yok şimdi.
Eğlenceli çar ha. Bu arada harbi diyorum yani tekli koridorda iş yapan bir çar. Boş değil. Tekrardan E'me verdim. Q'ma versem eminim ki çok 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 fazla can doldurabilirdim ilerleyen dakikalarda.
Dağ bana doğruyu göster.
Ama şu an bu bence en iyisi.
Dağ bizi bekler. Yıldızları merak ederken kendimi kaybettim.
Çok güzel.
Ne de olsa yalnızca almadığımız risklerden pişmanlık duyarız.
Tık tık. Pasifinden faydalanıp rahat rahat adamlarla kafa kafaya dövüşe girebiliyorsunuz.
Oh be! Ben muhafızın sesiyim. Targon için.
Warwick top'a doğru gidiyor muhtemelen. Bot lane'den bir şey çıkartamayacağım gibi duruyor. 1600 can barımız var. Şurada scuttle'ı alayım. Neden olmasın?
Hayatı korumak için. Demasya memleketimdi. Yıldızlarsa yeni istikametim.
<laughs> Shyvana'ya kaldı ya bir de redine. Katarinacığımız koridora daha uğramadı. Top lane'e gitmiş adam.
Onları tuzla buz ettim.
Ve Katarina mı aldı skoru? Şimdi resetleneceğim. Katarina'nın alması güzel. Bize shutdown altını verir bir yerden sonra. İşimize yarar. Renekton bizim zayıf halkamız olacak belli ki. Ona karşı yapacağımız bir şey yok.
Suretlerin işi asla bitmez.
Şimdi Bami'nin alevi, zırh, büyü direnci, çizme.
Balın iyisinden anlıyorum. Gerçek uğrunda savaşmaya değer.
Daha ne olsun? Daha karaktere ne alalım?
Ama güzellik uğruna ölmeye değer.
1400'lük parçayı tamamlayıp zırh ve büyü direnci almak mantıklı. Ama koridor push'unu daha rahat hale getirebilmek ve rakibe ilave büyü hasarı verebilmek adına bunu almak daha sağlıklı bence. O yüzden 1.5K can barı, 95 zırh, 68 büyü direnci de gayet kafi yani.
En iyi silahlar hep güzeldir. Sana bir sürprizim var.
Çok minyon var. Bu kadar minyon arasında
Gözümde her canlı Ayrı güzel. Sen hariç.
Bakalım Katarina'dan açık bekliyorum.
Dağın hepimize soracak ayrı soruları var.
Okey. Tutuştur menzilime girmedi ama
Olmadık taş baş yarar.
ya hareket falan yapıyor böyle. Kaçabileceğini düşünüyor, inanmış.
Hepimizin varacağı son durak belli. Acele etmeye ne gerek var?
Rakip Warwick denemedi bile orta koridoru. Katarina beni erken oyunda kesebilirdi. Sonrasında mümkün değildi.
Işık.
Erken oyunda da kesmeye çalışmadı. Biz rahat rahat kartopu olduk. Bak yetenek kullanıp tak tak oto atak yapıyorum.
Yanındayım. Bir kere de güzelliğimi dersin.
Başka ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Warwick ormana girmiş ha. Hadi bakalım sıkıştıralım elemanı.
Arkamı kolla. Güzellik mi?
Burada bence.
Hanımına sordum.
Ah. Yetişemeyeceğim. Şurada dursaymışım belki yine değiyormuş da. Yapacak bir şey yok. Adamın o sayede kaçtığını görmedim. Şuraya kaçmıştır belki dedim. O da kuleden gözükürdü aslında oraya kaçmış olsa.
Bazen yaşam uğrunda ölmeye değer.
Aşağı kaçabileceğini düşünmemiz lazım.
Mücevherlerin gücü inkar edilemez.
Ah be. W'mu da bağlamadım adama gerçi de. Neyse enti. Adama aslında W'muzu bağlasak çok sağlıklı olurdu.
Targon Dağı'nın gücü bende.
Ben bu adamı keserim.
Sende değil. Düşüncelerin
<laughs> O da düştü. Çok güzel.
sol ve yok ol.
Shyvana tam zamanında bu sayede geldi. Gelmesi benim işimi çok kolaylaştırdı. Görüyor musunuz? Çok güzel bir taşıyıcı karakter. Kıymeti bilinmiyor. Aşırı güçlü.
Canım davranış işine yaramadı.
İstediğinizi yapmanıza olanak veriyor. Daha ne yapsın bu karakter?
Gerçi zararını da gör.
<laughs> Oğlum gece gece tilt etmeye mi girdin diyor. <laughs> 21K kata var diyor. Olayımız bu. Kore metası işte.
İnsan dediğin fani.
<laughs> Hepsi çar öğreneyim demek.
Dağlar bile gelip gelir. Ama
Hadi onu da alayım. Bak base atmadım. Şu an daha ne olsun ya.
yıldızlar ebedi.
Vallahi daha ne olsun demek istiyorum. Karakter çok güzel. Tak tak. Base act. Farmım birazcık zayıf gibi geldi bana ama dakikaya göre herhalde normal. Bir de Taric oynuyoruz. Çok da aksiyon oldu.
Bu iş burada bitmez.
Ondan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Şu arkadaşı da tamamlayacağım ama bu arkadaşın acelesi yok. Önceliğimiz arkadaşlar dövüşçü eşyalarımızı bitirmek. Gün ateşi kalkanını tamamladık.
Güneşin sıcaklığı yüzümü okşuyor.
Bu bittikten sonra ikinci eşyamız yaklaşan kış olacak. Yaklaşan kışı da bitirdikten sonra, hatta yaklaşan kıştan önce çizmeyi tamamlamak lazım.
Ben merhametli olabilirim. Ama Targon'un
Çizmeyi bu arada bu oyun bazında Merkür almak daha sağlıklı gözüküyor. O yüzden biz Merkür'e gidelim. Morgana var. Gwen var. Warwick var. Lazım. Bir tane normal lane yok, oynatmıyorlar şu çarı bana. Yazık, adam öğrenmeye çalışıyormuş katayı.
her canlı nadide bir mücevher.
Ben de sabah akşam Taric oynamıyorum sonuçta. Video için support main'iz ama eskiden bilenler var mı aranızda bilmiyorum. Taric reworklenmeden önce arkadaşlar ben deli gibi Taric oynuyordum. Taric bizim eski main'di. Bak bak bak, gelemiyor. <laughs>
Gök kubbenin gazabı ani olur.
Bota bir dive attık. Bence.
Dağ gibi umut da zamana meydan okuyor.
Bizimkiler şuraya pushlasalar bunların üstüne gideriz.
Targon'un lütfu bizimle. Yıldızların kudretini çağırıyorum. Dağ ruhumun en derinlerindeki sırları.
Çok güzel. Anneciğim. <laughs>
Güzellik.
Son anda oto atak yapıp kestim bu arada. Mükemmel bir çarsın sen Taric ya. Harbi diyorum bak. Morgana'dan da asistimizi almış olduk. 3 kişi geldiler. 3'ü de öldüler.
Şu dağ Bir tırmanıp geleceğim, tamam mı?
Yaklaşan kışlı tamamlarsam tadından yenmez.
Gözleri gözün kadar net gören
Umuyorum rakip takım sur vermez. Şu an çünkü bütün koridorlar kartopu oldu üst koridor hariç. Sur verirlerse sıkıntı. Bu arada bu da bittikten sonra direkt hızlı bir şekilde donmuş şuraya gidiyorsunuz. Karşıda saldırı hızı öyle ahım şahım olan karakterler yok. Ama Gwen, Warwick ve Caitlyn yine de bak bu da mesela mahvolmuş kralın kılıcı almış. AD build'e gidiyor.
aslında sevgi güzelliğin kristalleşmiş hali.
İşimize yarayacaktır.
Mücevherlerin gücü adına.
Karakterin bu arada hasarı cidden az değil yani. Erken oyun için tatmin edici bir hasar. Da koridorda rakibinizi kesebilmenize olanak sağlıyor zaten.
Hepimiz yıldızların parıltılı güzelliğinin birer yansımasıyız.
Bir de şuradaki scuttle'a bakayım. Alınmış.
Arkana bakma.
Şu an Ezreal'ı yemliyoruz. Geliyor adam.
Işığımız gözlerini alsın.
Abi.
Yıldızlar ruhumun zincirlerini kırdı.
İkimiz de kötü oynadık be Pyke.
Gözlerini mücevherlerimden alamayacaksın.
İyi, ne kadar kötü attım. Ama o sırada minyonlar da bizi blokladı. Yoksa güzel değmişti o.
Bu dünyanın narin güzelliği mutlaka korunmalı.
Biliyorsunuz. Botu itmeye gitmedi bizimkiler. Bot 2'yi alabilirlerdi aslında.
Buraya kadar. Gerçek mücevherler karanlığın ortasında bile ışıldar.
Ben eşyamı tamamlamak için uğraşıyorum şu an. Eşyam da bitsin. Ki eşya ile birlikte canavar olacak karakterim, bunu biliyorum. Yaklaşan kış da keza çok güçlü bir eşya. Şu an şimdiden deli gibi zırhım ve büyü direncim var. İlerleyen dakikalarda zırhımın zaten çok çok daha arttığını göreceksiniz.
Aydınlan! Dağ dimdik ayakta.
Vallahi bu karakterin kıymetinin bilinmesine her zaman bilinmemesine her zaman üzüldüm. Bir ara çok güzel metadaydı. Sonra metadan düşürdüler karakteri. Çok nerflediler. Çok güçlü diye. Herkes oynuyordu ilk reworklendiği zaman. Ben reworklenmeden önceki haliyle çok fazla oynamayı seviyordum karakteri.
Yıldızları gerçekten görebilmek için tırmanmalıyım.
O zaman bayağı beğeniyordum yetenek setini, işte karakterin güç patlaması yakalamasını ve nişancı korumasını. Bu arada o ejderi alacağız ama karşında çok daha fazlasını vereceğiz sanki buradan.
Dağın bütün sırlarına vakıf oldum.
Shyvana'yı burada yalnız mı bıraktık? Neyse, aldı onu.
Işık hayattır. Yaşam uğruna ölüm getiriyorum.
Buraya devam etmeyeceğiz mi? Edelim. Arkada Katarina birisini mi kesiyor? Gelmeye mi çalışıyor?
Kalbime dolup taşan yıldız ışığı paylaştıkça artıyor.
Hadi canım. Buradan gelen misafirimiz var. Çok güzel.
İşte bu iyi geldi. O eski halimden eser yok şimdi. Yanındayım.
Çok iyi. Hemen burayı da itelim. Ve resetlenelim. Güzel güzel. Mid'deki ikinci kuleye vurmasaydı o alamet çok daha tatlı olacaktı. Ama Renekton rahat bir şekilde tapa çıktı. O tap 2'yi aldı.
Su eriş asla bitmez.
Bizim için böylesi daha iyi oldu. Yaklaşan kış bitti. Ardından bu arkadaşa başlıyoruz.
Bunu yapan işini de bilmiş.
Buradan gelecek bize bir güzel bir bekleme süresinde azalma.
Dağ bana doğru yolu gösterdi.
Üzerine sol tarafını tamamladığımızda bu da rakipten alacağımız hasarı azaltacak. Yürek bittikten sonra zaten Caitlyn'in hasarının hiç kalmadığını göreceksiniz. Elini kaldıramayacak adam karakteriyle. O da tamamladıktan sonra doğanın kudreti ya da farklı bir eşyayla devam edebiliyorsunuz build'inize. Ama genel olarak build'imiz bu şekildeydi. Güzel bir şekilde tamamladık. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Orta koridorda Taric de bu şekildeydi. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.